Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Ama Stumble Guys'ta ne oynuyoruz? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bugün ye- dün yeni bir etkinlik geldi. Stumble Seek. Ben arkadaşlar dün bayağı bir geliştirdim kendimi. Baksanıza yani tam on birinci ödüle kadar kendimi gittim. Bak arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte on ikinci ödül, son ödülü alacağız. O zaman oyna diyerek başlıyoruz. Gerçekten çok eğlenceli bir etkinlik arkadaşlar. Sizin de gelip oynamanızı tavsiye ederim tabii. Hadi bakalım. Evet, Stumble Seek. Sakın yakalanma yazıyor şu yukarıda. Demek ki saklanırız. Evet. Benim arkadaşlar bir taktiğim var bu oyunda. Ben şöyle varil olacağım. Varil, varil, varil. Aha, varilim. Tamam tamam tamam, çok iyi. Dur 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 dur. Ben şöyle şuraya saklanacağım. Bu arkadaşlar bu oyunda benim taktiğim. Bak insanlar varil olup buraya giriyor. Ebeler ne zaman gelecekler? O geldim. Geldi. Geldi. Oha, iki kişi yakalandı. Geçmiş olsun. Eyvah, şekil değiştireceğiz. Anne! Ah. Ah, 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 ah. Hayır, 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 hayır. Hayır. <laughs> Abi ilkten de yakalanmayız arkadaşlar ya. Neyse, en azından diğer saklananlara bol şans diliyoruz. Onlar kazanırsa ben de kazanmış sayılıyorum. Biz bu oyunda takım içeriyoruz. Of, şurada yakalanmasın. Kaçtı, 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 kaçtı. Son anda kaçtı ve kimse onu görmedi. Şaka gibi. Bakayım birisinin yakınında var mı? <gasps> Eyvah, şekil değiştirdi. Bunun hemen yakınında bu var. Geçmiş olsun. İki kişi gidiyor. Birisini en azından fark etmeden diğeri kaçtı da. Neyse, son beş kişi ve son dört kişi kaldı ya. İki kişi. Hadi lan, kırk saniye boyunca dayanırsınız. Aa, birisi şuradaki şey dolap, bakın. Of, az kalsın yakalanmıyordu. Yakalandı. Aa, bakın şuradaki tünel dozer. Ya ama bu herkese sıkıyor ya. Ya bu herkese sıkıyor. Pislik yapıyor bu ya. Ya böyle yapsa herhalde kazanır. Umarım bizim son agamıza çıkmaz. Bakayım birilerinin yakınında var mı? Tam tam kaçmış adam. Hadi dört, üç, iki, bir. Helalsin.
Tur sona erdi. Yes, kazandık be. Saklananlar kazandı. Devam ediyoruz. Evet, biraz Stumble jetonu kazandım. Bakın arkadaşlar yüz kırk oldu. on iki yüz elli olması lazım. Evet, rakipleri yakala diyor, yani ebeyiz. Hoppidik hoppidik hoppidik. Hoppidik hoppidik yukarıya çıkan kadar dans ediyorum. Ya dansım bozuldu ya. Hoppidi hoppidi hoppidi. Şıkı şıkı, neyse hadi hadi devam. Başladık. Neredeler? Aha, şurada iki kişi gördüm. Saldırın saldırın saldırın. Saldırın saldırın saldırın. Siz ona saldırın, ben de buna. Gel bakalım. Ve yakaladım. Aha şuradan lan iki kişi. Birisi orada, birisi de burada. Lan birisi de burada. Şuradakini yakaladınız değil mi? Burada. Lan şurada bir tane. Oha oha. Oha sen de kimsin? Gel bakalım. Şuradan birisi geçmişti ya. Şu. Bu değilmiş. Yakalamışlar ya onu galiba. Devam edelim. Umarım yakalarız adamı. Yok ya, bu vardı. Varillere gidelim ya. Benim o saklanma taktiğim ve orada kesin saklan vardı bir tane. Aha, saklanma şekli değiştirmiş. Aha orada orada orada. Yakaladım. Yakaladım. Tamam arkadaşlar, bayağı iyi gidiyoruz bu arada. Ee, bir dakika arkadaşlar, ben bir gideceğim bir yere. Ben burada var mıydı? Var mı? Oğlum son beş kişi lan. Hadi lan, otuz saniyemiz kaldı. Yakalamamız lazım. Bu ne lan? Yakaladım. Orada öyle bir makine olduğunu hiç hatırlamıyorum daha öncesinde. Dedik dedik dedik. Öyle etrafıma bakayım, şekil değiştirecek.
Hiçbirisini yakalayamadım ya. Öf, şaka gibi. Şurada. Lan şuradaydı. Yakalayamadım. Ya yakalayamadım. Neyse zaten kaybedecek. Üç kişiden iki kişi kalacak. Helal olsun diyorum ya. Zorlayıcı ya. Ebelerin işi zor ya. Arkadaşlar ciddi söylüyorum. Ebelerin işi zor. Adam Stumble Pass almış. Bana da Stumble Pass. Evet şu an yüz elli beş oldu. Bir maç daha kazanalım ya. Hadi. Kazanalım da. Gelsin. Tamam. Hide and seek. Sakın yakalanma. Tamam ya. Saklanırsak bu iş biraz kolay. Varil taktiğini yapacağım. Varil taktiğini yap. Heh, varil. Tamam arkadaşlar ya. Burada yakalanmayız inşallah. Aha. Bakın ebeler de geliyor. Geliyor. Eyvah. Dur ya, yakalanacağım. Şekil değiştirme var. Uf. Son anda. Tam geri varil oldu. Şansımıza hemen varil çıktı. Oh be, bu sefer. Oğlum son, son dokuz kişi mi? Evet, daha bir buçuk dakikada son sekiz kişi var ya. Yok daha neler. Abi çok zor işimiz. yedi. Aşırı altı. Yani gelme gelme. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kendime de geçmiş olsun. <laughs> Ya yeter oğlum ya. Yakalandık. Varil taktiğimiz işe yaramıyor. Bir dahakine varil taktiğini yapmayacağım. Hep aynı taktik. Neyse son üç kişi kaldı ya. Umarım saklanabilirler. Bakayım şöyle birilerinin yakınında birisi var mı? Yok. İyi rahatım ya biraz. Senin yanında kimse yok. Ya bunlar ne yapıyor ya? Nur Taylansı. Bunlar ne yapıyor? Allah aşkına bir şey söyleyeceğim. Bu ne yapıyor ve diğeri de neden ona şaplak yapıyor? Hadi lan son üç kişi çok iyi gidiyor ve son yirmi saniye. Yok ya kazandık daha. Hiç ümit yok ebelerden. Evet belki bu sıkıntı olur ama şekil değiştirmeye dur. Dur. Birisi onu yaka birisi birisini yakalayabilecek pozisyon. Keşke saklananları izleyebilsek ya.
Aha kazandı. Allah aşkına kazandı. Çabuk çabuk kazandı. Allah aşkına. Saklananlar kazandı. Bir de oha lan adam klan savaşında şeyleri çıkarmış. Ballı. Ben de şans tekerindeki şeyi çıkarttım. Aha ödülümüz. mister Cored. Hemen kuşanmayacağım. Benim Phoenix'im var. Ama aldığım iyi oldu. Hemen bakalım. Şöyle nadir de aynen burada. Bende bayağı bir karakter olmuş lan. Baksanıza. Ama oyun gittikçe karmaşıklaştığı için. Şu an üç efsanevi bir de özel var. Oyun gittikçe karmaşıklaştığı için daha yani sıradanlarım, sıra dışılarım, süper nadirlerim bile yok ya. O derece kötü. Bakalım arkadaşlar. Efsane bile bakalım. Mitiklere bakalım ya. Şunların güzelliğine bak ya. Aşırı güzel. Eskiden ben bir ara oynarken arkadaşlar çok az mitik vardı oyunda. Sadece böyle parlayanlar vardı. Ondan sonra ejderha geldi falan, değişik şeyler bir sürü gelmiş. Baksanıza şimdi bir milyon tane mitik var. Özel var. Ben bu, bu kalemini çok istiyorum ya. Kalemin mağazadaki çarktan alınıyor. Hadi, hadi bir çark çevirelim. İki dakika reklamı geçeceğim.
Aydın gençler oyna.
Tamam arkadaşlar. Reklam ben izledim. Çarkı çeviriyoruz. Umarım bir şey çıkar. Hadi. Yok yok yok. yüz elli yetenek şeyi. Bana sürekli yetenek jetonu çıkıyor ya. Ben bir tane daha yap çarpacağım. Ay arkadaşlar. Neyse boş verin. Hadi ya. Efsanevi versen olmadı. Yedek zaten bende var ya. Tamam. Bekleyelim ben. Çevirelim bir tane daha.
Aydın gençler, Aydın oyna gençler o zaman. Oyna o zaman. Yenilmekten de bıkmadınız be. Hangisini atacağız be? Ha beyler bu oyun üç kişilik oynanmaz. Al benden de o kadar.
Öf, durun ya.
Sarmıyor.
Videoyu durdurmayı unuttum.
Ya tamam be. Tamam be. Ama çok güzel. Çok güzel.
Tamam arkadaşlar, ben yine reklam izledim. Hadi güzel bir şey. Hadi. Hadi. Yapma yapma ya. Yeter ya. Bir milyon kez öyle oldu. Hepsi de bu kalemun öyle oldu. Yeter, reklamı beraber izleyelim arkadaşlar. Bakalım inşallah top top. Oğlum top top da P U B G mi var ya? Arkadaşlar.
Ne top topmuş be. Devam. Tamam. Hadi bakalım. Özel. Ne olur özel. Özel. Hadi. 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 Ya yine mi? Yine mi? Oğlum beş elmasına ben senin. Hayır ben senin. Nasıl
Yeah, yeah, Let's go, let's go.
Ne top top. Dünya, dünya saçmalığı ya. Top top. Tamam hadi bakalım. Bu sefer içinden birisi özel gelecek diyor. Gelmiyor. Gelmiyor. Yaklaşmıyor bile ya. Yaklaşmıyor. Evet, son bir kez daha çark çevireceğim galiba. Bakayım kaç tane hakkım kaldı ya, bilmiyorum ha.
Aydın Gençler oyunu o zaman. Yenilmekten de bıkmadınız be.
Neyse.
Hangisini atacağız be? Ha beyler bu oyun oynamaz.
Gidiyor gözükmüyor ya. Yok değil.
Al benden de o kadar. Sarmıyor. Ya tamam be. Sizin için ama çok güzel bir fikrim var.
Başlarım sizin sarmamanıza da.
Telefonları çıkar. Yoksa düşündüğüm şey mi?
Ne yapayım sarmıyorsa.
Sanırsam top topa giriyoruz. Çok fazla insan arıyordunuz. Top top bunun için var. Kaybolmaya.
Tamam hadi bakalım. Sonunda. Bundan da özel çıktı. Normal özel. Hadi. Yok yok yok. Efsanevi bari. O da gelmedi ki. Bir de bende olan geldi. Bakayım aynen reklam hakkım bitti. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Abone like atmayı unutmayın ve bay bay.